İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener esnaf ziyaretlerine devam ediyor. Son olarak Ankara Nallıhan'da esnafla buluşan Akşener, bugün de İstanbul Avcılar'da vatandaşlarla sohbet edip esnafın sıkıntılarını dinledi. Avcılar'da vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaştıktan sonra esnafla konuşan İYİ Parti lideri gazetecilerin sorularını da yanıtladı. Akşener İstanbul'da yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasi turuna da değindi. Bilindiği üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan, Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Önder Aksakal, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu üyesi Oğuzhan Asiltürk ile bir araya geldi. Erdoğan son olarak Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ile bir araya gelecek. Erdoğan'ın siyasi turlarının Erdoğan'ın siyasi turlarının seçilememe kaygısıyla olduğunu belirten Akşener, ben iki bin yirmi üç veya daha önce yapılacak seçimlerde Sayın Erdoğan'ın seçilemeyeceğini gördüğünü anlıyorum. Bu turdan o çıkıyor. Ben ve arkadaşlarım makam elde etmek için kurulmuş bir siyasi parti değiliz. Bu referandumda çok sert çalışmış bir topluluğuz. Eğer bir sandalye derdinde olan biri olsaydım Haziran seçimlerinden önce şahsıma teklif edilen Başbakan yardımcılığı teklifini reddetmez, kabul ederdim dedi. Akşener sözlerini şöyle sürdürdü. Bütün bunları topladığımızda benim Sayın Erdoğan'a bir memleket masası teklifim vardı. Suriye'de işler kötüydü, ekonomi kötüydü. Bütün bunlar olurken sen darbeci üzerinde yapılan konuşmanın Türkiye'ye zarar getirdiğini, Cumhurbaşkanı'na muhalif ve iktidar mensuplarını davet et ve dış politika, ekonomiye ilişkin onları dinle demiştim. Hala bu sözümün arkasındayım. Bizim hiçbir siyasi partiyle gizli saklı ilişkilerimiz olamaz. Ne AK Parti ile ne de C H P ile. Bizim merdiven altı görüşmelerimiz olmadı. Bugünden sonra da olmayacak. Sayın Kılıçdaroğlu dahil hepimizin davet edildiği bir masadan bahsediyorum. Mesela rahmetli Demirel başbakanken Avrupa'ya görüşmeye gittiği zaman rahmetli Erbakan Hoca ve rahmetli Başbuğ ile konuşurmuş. Beyanat vermelerini istermiş. Dün Sayın Putin'in Ermenistan Başbakanı ve Aliyev'i yan yana oturması için bile konuşulması lazım.